Ne haber?
İyi. Senden?
Benden de iyilik, idare ediyorum. Hafta sonu çıkacak mısın?
Çıkacağım da inşallah. <laughs>
Ya bir yerlere gidelim. Havalar çok güzel. Ya mesela pikniğe. Hatta Melek'le Ferit de gelir.
Ya ne güzel olurdu Fato ama benim ya hafta sonu için Yeliz'e sözüm var.
Hı.
Gerçekten yani çok önceden söz verdim.
Tamam canım, sorun yok. Ben de programlarımı ona göre yaparım bundan sonra. Görüşürüz.
Ya Fato... Hay Allah'ım ya.
Kim var içeride?
Akif Bey'le Nadide Hanım var komutanım.
Aha, aha, aha! Demek içeride. Çok heyecanlandım.
Hayırdır komutanım? Nadide Hanım sizi biraz heyecanlandırdı galiba.
Terbi... Benim ne alakam olur Nadide Hanım'la? Ben Akif Bey için geldim. Bana bak. Bana öyle bakma. Öyle bakma. Bana bak. Saçma sapan şeyler getirme aklına. Manyak herif. Akif Bey çok önemli bir profesör. Ankara Üniversitesi'nden.
Ankara.
Aç bakalım kapıyı.
Emredersiniz.
İyi çalışmalar Akif Beyciğim. Nadide Hanım.
Hocam, şu parça Milano Krallığı'na ait sanırım. Bir de siz bakar mısınız?
Evet, çok heyecan verici ama biz kazı alanına gitsek diyorum. Hı?
Merak etmeyin. Efendim merak etmeyin. Kazı alanında her şey normal. Nizami.
Hocam, sanırım Zeus Tapınağı'ndan sonraki en önemli eser bu hazine olacak.
Ben yalnız bir dakika. Burada eksik var. Bir parça eksik. Dün burada dört sıradan on dört sütundan iki masa halinde eksi üç boşluk. elli üç parça vardı. Şimdi elli iki var.
Yanlışınız var sanırım. Nadide Hanım'ın elindeki parçayı saymadınız.
E, iyi ama bunu bugün bulduk.
Bu işte bir tuhaflık var. Seyfi!
Emredin komutanım.
Seyfi bugün buraya kimse girdi mi?
Hayır komutanım.
Kayıp parça var. Kurallara göre hepimizi arayacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Demek hırsızlar.